Değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin. Sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin. Sen benim şarkılarımsın.
İşte bu. İşte bu.
Begüm bak aklıma ne geldi.
Ne geldi aklına?
Şimdi yukarı odaya çıkacağım. Diyeceğim ki ya ben bir şarkı söylemek istiyorum. Lisanslı müzisyenim. O Ses Türkiye'ye çıkmışlığım var. Dinlemek isterseniz. Tabii evet diyecek.
Sonra.
Ben böyle şey yapacağım, başlayacağım böyle. Geçmiş değil bugün gibi istiyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın falan yapacağım, böyle kötü söyleyeceğim. Birden sonra patlatacağım.
<laughs> Şok olacaklar falan. Üste gidelim ya Taylan.
<laughs> Hadi gel.
Soyguna ama
Bir dakika, sakin sakin sakin.
Falan.
Çıkıyoruz şu an.
Bir saniye sakin.
No.
Ben gitar çalacak hissettim, kaçalım.
Hayır. Şarkı söyleyecekse çıkacağım.
Arkadaşlar şarkı söyleyebilir miyim izniniz varsa?
Tabii.
Hayır.
Lisanslı müzisyenim.
Bana ne bende.
Naz'la biz sevgiliyiz, ona göre bir şarkı söylesin.
Sen salak mısın, yürü git.
<laughs> Arkadaşlar bakın bir saniye. Bakın lütfen.
Komaya gir.
Dinliyoruz öyleyse seni.
Ben hemen başlayayım.
Hayır.
O Ses Türkiye'ye de çıkmışlığım var bu arada. Link atacağım birazdan. Teşekkürler.
Kazandın mı peki?
O Begüm hatta Begüm beni iyi
Kazandın mı?
Ben
tanır hatta. O Ses Türkiye'de beni izlemeyi.
Kazandın mı?
<laughs> evet, televizyondan izledim.
Kızım. Ben Acun'um.
<laughs>
Ben Acun'un kızıyım bu arada.
Bir saniye.
Oha.
Şeyma Subaşı.
Evet, izniniz varsa başlıyorum. Mikrofonları kapatırsak iyi olur.
Hayır.
Teşekkürler.
Tamam.
Ama çok troll yapıyorsun. Ben buraya... Neyse. Tamam, sıkıntı yok.
Ya Erdem.
<clears throat> Belki bir şarkının her sesinde, belki bir sahil meyhanesinde, belki de içtiğim sigaranın dumanısın. Bir yıldız gökte kayıp giderken.
Naz bana bir şarkı yap.
Sözleri unuttum ya, özür dilerim.
Hiç önemli.
Hemen sözlere bakıp geliyorum. Hemen
Hiç önemli değil.
söz. Niye gülüyorsunuz ki?
Oğlum şey yapmayın ya. Adam müzik söyleyecek. Dalga geçmeyin ya.
Ya niye gülüyorsunuz ki şimdi? Kalbi kırıldı adamın. Allah Allah. Belki bir anda
Belki bir şarkının her sesinde, belki bir sahil meyhanesinde, belki de içtiğim sigaranın dumanısın.
Al işte bak.
Bir yıldız gökte kayıp giderken,
Naz bu şarkı sana yavrum.
ıslak bir yolda yalnız yürürken, bambaşka bir şey düşünürken aklımdasın.
Bak şarkıyı götüne sokarım, Naz'dan uzak.
Taklaya geldim.
Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Harika sesin var bu arada.
Şey istek parça var mı?
İşte. Ben buldum bu
Var.
Ya bir dakika bir dakika bir dakika.
sesi, ben keşfettim. Tabii ki
Bir dakika.
Dur.
harika.
Wow.
Şey şarkı söyler misin?
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Dır
Fuck
Ben bir şey
dır.
me şu anla.
söyleyeceğim. Ben bir şey söyleyeceğim.
Ya Taylan abimizi dinleyelim hadi ne olur. Irz düşmanı dinleyelim.
Lan ne diyorsun?
Hı.
Hayran kim?
<chuckles>
Akif o.
Ya
Akif değil Arif.
<laughs> Ne fark eder?
Ne? Yalan mı? Taylan doğru konuş.
İstek parça.
Fuck me şu anda söyle. Yoksa ben söyleyeceğim.
I hı.
Alizade şu an.
Naz. Naz gitarı ver
Ha,
Ay.
alttan. Alttan ver gitarı.
<chuckles>
tamam. Ay dur.
Tamam hadi başla.
Heh, geldim.
Sen susacaksın şimdi, bizi dinleyeceksin.
Hayır, ben gidiyorum. Teşekkürler. Gülmek istemiyorum.
Sen.
O sesinizi duymak istemiyorum.
Abi yaptığınız adam ya. Abi kanka kusura bakma ya.
Ah be.
A!
Kanka ilk başta gülmeseler de öyle böyle tepki verdim.
Herkesin adına.
Sıkıntı yok. Neyse.
Kanka haklısın kusura bakma ben bunların adını.
Ama sen bizi bilerek taklaya getirmedin mi?
Efendim.
Sen bizi bilerek taklaya getirmedin mi?
Kanka ben dur dur Burak.
Ay.
Kusura bakma kanka herkesin adına kusura bakma. Sesin çok güzel kanka bence.
Bence kusura bak.
Onun
Evet, tabii.
La bilerek yapmadım mı zaten taklaya getirmek için niye trip atıyor?
Hayır.
Çünkü salak. Lütfen üstüne çok gitme.
Ne?
Erdi yeter bak, trolleme artık sunucuyu ya.
Evet evet evet, hadi artık.
Trollemiyorum.
Neyse ben gidiyorum. İyi eğlenceler. Size görüşürüz.
Hoşça kal.
Bu ses kimden geliyor?
Erdi bırak kadını
Nereye
Begüm
Naz, Naz, Naz.
gider bu
Oğlum muhabbetin içine etti. Ha.
ile.
gel aşağı.
Secret'a geçelim mi?
Ee.
Şebnem aç şu an.
Al işte.
Niye?
Erdi ile evleniyorum, Şebnem biliyormuş.
Ne?
Ya Naz niye öyle yaptın ki şimdi?
Naz naz yapıyor.
Kırdın mı Taylan'ı?
Naz naz yapıyor. Aa.
Kalbi yok mu?